Belediye meclis üyelerimiz, kıymetli muhtarlarımız, sivil toplumlarımızın Bursa'daki değerli dernek başkanları, Coğrafya Okumaları Balkan Şehirleri Akademisi'nin birinci haftasında Ay Şerif Petkoviç ile Bosna'da Savaş Yılları programımızda program
Bugün sadece Bosna değil, beş yüz elli yıl sevgiyi, barışı, huzuru ve kardeşlik içinde birlikte yaşadığımız Balkanlardaki her Müslüman bizim emanetimizdir. Müslüman mezarlığının bulunduğu her köy, her mahalle, her şehir, şanlı tarihimizin hatıralarının saklandığı her yer bu gönül coğrafyamızın ayrılmaz bir parçasıdır. Yıldırım Belediyesi olarak merhamet medeniyetimizi yaşatmak, yeniden inşa etmek, gençlerimizi gönül coğrafyamızla buluşturmak ve aramızdaki bu güçlü bağları gelecek kuşaklara aktarmak için samimiyet ve gayretle çalışıyoruz. Bu kapsamda düzenlediğimiz bu Balkan Şehirleri Akademisi'ni çok kıymetli buluyorum. Gençlerimizin Rumeli'mizi tanıması ve yüzyıllardan bu yana süren güçlü bu bağlarımızı devam ettirmeleri bizler için büyük bir önem arz ediyor. Zira Balkanlar geçmişimiz olduğu kadar geleceğimizin de ayrılmaz bir parçası.
Poštovani predstavnici bošnjačkih i drugih udruženja, ja ću se potruditi da dam nekoliko informacija i viđenja određenih dešavanja kad je u pitanju istorijske činjenice na Balkanu sa osvrtom na Bosnu i Hercegovinu. devedesetih godina od onih vrijednosti koje smo
Milošević ve Büyük Sırbistan hayalini, e, planını anlattığı saldırılar başlıyor e, bölgede ve bu büyük e, planda hesap etmedikleri bir şey vardı. Bizim Ali İzzetbegoviç'imiz vardı.
imamo Srbe iz Banja Luke.
Yani kanalizasyon borularından
Teško vojno osvajanje, nismo dugo vremena se odlučivali za takvu akciju.
e, ve dolayısıyla uzun süre bizim harekete geçmememize sebep ol, oldu bu e, merkezin işgal altında olması. Çünkü çok zor e, iklim koşulları sürdüğü bir dağ burası.
Donosi se odluka da se U zimskom periodu, ko što je sad ovo zima, izvrši operacija oslobađanja planine Vlašića.
Ve karar verildi. Vlašić Dağı'nın kurtarılması için yine böyle bir kış günü, kış şartları altında bir operasyona e, gidilmesine karar verildi.
Ja bi sad sa vojnicima mogao raspravljati o taktici, operatici, ovaj, kako, kako smo to radili.
Bir sürü taktik, operatif, e, operasyonel taktikler askerlerle konuştuk, geliştirdik. Onları anlatmayacağım şimdi, orası da ayrı bir bölüm.